Atatürk bir aynadır. Dolayısıyla ve Atatürk'e yaptığınız o hakaretler bumerang gibi döner, sahibini vurur. Ve Atatürk'e karşı yapılan bu yanlışlar Atatürk ayardır. Bir ne diyeyim, şimdi kuyumcuların bir taşı vardır.
Mihenk taşı.
Mihenk taşı.
Evet.
Altının ayarını anlamak için sürterler.
Onu anlarlar.
Altının ayarına göre orada bir hareket ortaya çıkar. Kişilerin Atatürk'e karşı tutum ve tavırları onların kıymetini veya kıymetsizliğini ortaya çıkartır. Atatürk'ten bir şey kaybolmaz. Atatürk bir mihenk taşıdır, bir ölçüdür. Gelirler insanlar kendi boylarını millete göstermek için Atatürk'e yaklaşırlar. Atatürk de o insanların boyunu posunu anlar. Millet de o insanların Atatürk'e karşı olan tavır ve davranışlarından o insanların boyunu ve posunu anlar. Gramını anlar, kilosunu anlar. O yüzden bunlar zannediyorlar mı ki efendim yok Atatürk, yok Mevlid okutsun, okutulmasın söylemiyle Atatürk'ün değer kaybetti, kıymet kaybettiğini. Yok öyle bir şey.
Hala bugün bunları tartışıyoruz. Aslında şöyle söylemek gerekiyor herhalde. Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün kurduğu cumhuriyette onu asmaya hazır evlatları var. Onu asmaya hazır, onu asmayı isteyen, şu an itibariyle onu sürekli lanetleyen ve kötüleyen evlatları var dediğimiz zaman da bunun ucundan körlüğe ve vefasızlığa çıkıyor. Ve sizin söylediğiniz gibi mihenk taşı gibi siz kendinizi ispatlıyorsunuz aslında.
Tabii aslında deşifre oluyorlar bakın.
Evet.
Ya Atatürk asmak, Atatürk dün de yani ben bir aradım ya ne oluyoruz dedim ya acaba Vahdettin dönemi miyiz? Acaba Damat Ferit Paşa mı var? Efendime söyleyeyim. Yani o Mustafa denen bir hakim vardı. Efendime söyleyeyim. Atatürk'ü idama mahkum eden.
Bak.
Acaba onun döneminde miyiz diye sarsıldım. Bir baktım ya bunlar bir avuç insan. Niçin bir avuç insan diyorum? Bugün Anıtkabir'de gördüğüm işi. Bugün Anıtkabir'deki milyonlar,
İspat. Değil mi? İspatı.
onlar milletin onlara verdiği yetkiyle konuşuyor. Millet dedi ki dur bakalım biz size yetki metki vermedik. Sen yetkini yanlış kullanıyorsun dedi. O yüzden bugün bu milletin aşkı ve muhabbeti karşısında, Atatürk'e bağlılık karşısında insanların daha hareketlerine çeki düzen vermesi gerekiyor. Burada ben savcılara da suç duyurusunda bulunmak istiyorum. Herkesin yaptığı yanında kar mı kalacak kardeşim? Son bir hafta 10 gün içerisinde Atatürk hakkındaki bütün sosyal medya söylemlerini tamam Cumhurbaşkanı hakaret etti deyip hemen insanları yok efendime söyleyeyim adli kontrol, yurt dışı yasağı, yok içeri.
Bugün Cumhurbaşkanı konuşmasında ona yer verdi.
Evet.
O konuşmadan alacağız, bahsedeceğim.
Ama bunun
Gecikti ama yani çok gecikti.
Evet.
işte ben de oradaydım, dinledim Sayın Cumhurbaşkanı'nı.
O konuşmadan da bahsedeceğiz.
Burada ben bunun icraata konmasını istiyorum.
Dökülmesi, evet.
Yani evet güzel söylendi, güzel tespit. Ama bu peki yapan insanların yanında kar kalırsa şimdiden sonradaki insanlara da ya yaparsan yanında kar kalır kardeşim. Tamam işte.
Yan cebime koy. Algılanmaması için bu yapılanların, bu saygısızlığın mutlaka hesabının sorulması lazım.
Ya bunlar yani vatansız insanlar ya. Yani adam senin vatanını kurtarmış, daha ne istiyorsun yani? Evet. Sana bir düzen kurmuş. <laughs>
Siz programın başında dediniz ki anlamamakta ısrar edenler zaten vatan kavramı ve bu vatanla bağları olmayanlar.
Tabii tabii. Onların vatan kavramı yok yani.
Peki siz suç duyurusunda bulunduğunuzdan bahsettiniz. Bir başlık daha açacağım. Ardından da Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın bugünkü konuşması ile ilgili başlıkları tekrardan konuşalım. Biz gün boyu, gün boyu konuştuk bunu. Cumhurbaşkanı Erdoğan bugün hakikaten Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın yaptığı konuşma esnasında Atatürk'e hakaretle ilgili olarak, bu süreçlerle ilgili olarak değindiği önemli detaylar vardı. Ama öncesinde şöyle bir başlık açalım. Atatürk'ün Türk dünyası ve Türklükle ilgili düşünceleri nelerdi diye soracağım. Çünkü şu an bugün itibariyle biz Türklük kavramı ile ilgili olarak anayasanın ilk 3 maddesi ve 4. maddesi olmak üzere sürekli tartışıldığını ve masaya yatırıldığını görmekteyiz. Terörsüz Türkiye sürecinde de sürekli olarak Türklük kavramı ve Türk milleti, Türk milleti ne demektir, etnik bir kimlik olarak gösterilmesinin istenmesiyle ilgili olarak süreçleri yaşıyoruz. Konu sürekli olarak tartışılıyor. Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün Türk dünyası ve Türklükle ilgili düşünceleri nelerdi? Sizinle başlayayım, ardından da Sayın Kepekçi size de aynı soruyla döneyim efendim. Buyurun.
Şimdi önce şuna bir cevap vermek istiyorum. Yani Atatürk diktatördü falan diyorlar. İşte yeteri kadar demokrat değildi diyorlar. Evet, Atatürk demokrasiyi amaç etti. Demokrasinin yolunu açtı. Tabii ki tek parti eşittir demokrasi değildir yani. Ama iki defa denedi. Toplum buna hazır olmadığı için bundan vazgeçti. Şunu izleyicilerimizin dikkatine sunalım. Bakın, coğrafyayı gözlerinin önüne getirsinler. Avrupa kıtasından bahsediyorum. Salazar Portekiz'de, Franco İspanya'da. Geçiniz Fransa'yı, oraya sonra geleceğim. İtalya'da Mussolini, çıkın kuzeye, Almanya'da Hitler, Yunanistan'da Metaxas, Bulgaristan'da var, kral var.
Mussolini var, evet. Evet.
Bunlar böyle. Yukarıda Stalin var.
Diktatörler.
Yani şimdi diktatör, <laughs> yani öyle bir demokrasi nerede var? Demokrasi nerede var? Diyeceksiniz ki İngiltere'de var. Evet, Büyük Britanya'da yok ama. Neden yok? Kanada valilikle yönetiliyor.
Hindistan valilikle yönetiliyor. Güney Afrika valilikle yönetiliyor.
Var.
Ve buralarda hep ırk ayrımı var, efendime söyleyeyim sömürgecilik var.
Sömürge.
Gandhi hayatını koydu. Yani Gandhi'yi trenden atıyorlar birinci sınıf bilet aldı diye avukatı olarak. Tabii sen burada oturamazsın diye atıyor, memurlar gelip atıyor. Ondan sonra Gandhi Gandhi oluyor. O güne kadar hep İngiliz hayranı. Tabii böyle bir durum söz konusu yani. Hatta kıyafetini de ondan sonra değiştirecektir. O güne kadar hep böyle İngiliz asilleri gibi giyinmeyi tercih etmiştir. Gelelim Fransa'ya. Cezayir'e 2. Dünya Savaşı'nın sonuna kadar, 58'e kadar neler çektirdiğini biliyoruz.
Evet.
Cezayir'i bırak, bütün Afrika'da ne var? Demokrasi mi var? Fransa ana karasında var ama diğer yerlerde yok. Peki Amerika? Amerika'da kölelik kaldırıldı 1882'de falan ama peki siyah beyaz eşitliği var mıydı? Daha düne kadar yoktu.
Hala yok.
Yoktu.
Hala sıkıntı var, değil mi?
Yoktu. Yani hala tam olarak var mıdır onu bilemiyorum.
Evet.
Ama yoktu. Dolayısıyla Atatürk'ü şöyle anlamalıyız. Demokrasi denemesi, çok partili hayat denemesini iki defa yapmıştır ama toplum buna hazır olmadığı için başarısız olmuştur. Ama Atatürk'ün her adımı, Cumhuriyet'in her adımı demokrasiye adımdır. Çünkü egemenliğin kullanılması için kayıtsız şartsız bir yaklaşımı benimsemiştir. Bunun bilinmesi lazım. Onun için boş beleş konuşuyorlar. İşte demokrat değildi, şuydu, buydu falan filan diye. Bu devrimi yapanların elbette belirli dönemde zorlayıcı tavırları olmuştur. Ama bu onların diktatör olduğu anlamına gelmez. Bir kere mecliste muhtemelen kelleler gidecektir demiştir ama kimsenin kellesi bu maksatla gitmemiştir yani. Onun için son derece meşruiyetçi bir çizgide kalmıştır. Hukukun üstünlüğünü kabul etmiştir Atatürk ve ona göre davranmıştır. Bunu da altını çizmemiz gereken bir husus olarak belirteyim.
Peki.
Atatürk'ün Türk dünyası ile ilgili
O soruya geçmeden önce Sayın Kepekçi'den de Atatürk diktatör müydü sorusunu kendisine yöneltelim. Sizin yaptığınız açıklamadan sonra siz neler söylemek istersiniz? Sonra da Türk dünyası ile ilgili görüşlerinize geçelim, olur mu efendim? Buyurun.
Diktatör demek kendi bildiğini, kendi menfaatine olan, kendi çıkarına olan hareketi uygulayan, başkasının düşüncesine kıymet vermeyen kişidir diktatör. Atatürk kesinlikle diktatör değildi. Atatürk tamamıyla milletin iradesi, hakimiyet-i milliye, yani millet iradesinin egemenliğin tesisi için çalışan bir insandı.
Atatürk diktatör olsa kendisini padişah ilan eder. Atatürk kendisini halife ilan eder. Atatürk bunların hiçbirisi yapmadı. Atatürk bilakis Türkiye Büyük Millet Meclisi'ni kuruyor. Orada çok ciddi ve kendisi Cumhurbaşkanı olacağı zaman, kendisi başkomutan olacağı zaman milletin oyuna başvuruyor. Oylarla bu iş yapılıyor. Kazanmakla, yani milletin tercihiyle bu makamlara, mevkilere geliyor. Kısacası diktatörlük Atatürk'ün semtinden geçmemiştir. Diktatörün tanımı çok farklıdır. Bilakis Atatürk milletin menfaati için bir fedai olmuştur. Milletin fedaisi olmuştur. Kendi hayatını,